Koy, koy.
Sinan Bey iyi akşamlar. Sinan Bey iyi akşamlar diliyorum. Sinan Bey iyi akşamlar diliyorum.
Evet, evet İstanbul'dayım.
Sinan Bey şimdi Hande Yener bizim konuğumuz. Bu pop müzikteki gelişmeler ve bu artık son dönemdeki Ajdar.
Ne? Ajdar'ın çıkması, Ajdar'ın çıkmasıyla dejenerasyona mı girildi?
Dejenerasyon. Evet.
Ya hakikaten sen gerizekalısın, kusura bakma Şahan. Şahan hakikaten gerizekalısın sen. Kusuruma bakma. Ya ilerleyin biraz artık. Batılı olun ya. Ajdar gibi bir adamın çıkmasıyla dejenerasyonun ne gibi bir alakası olabilir ya? Ne gibi bir alakası olabilir?
İşte Sinan Bey
Ya biraz ilerleyin artık, batılılaşın ya. Yok be. Bu ya artık hık tıkı tık ya. Tıkı tık tık be. Ne bu artık ya? Herkese dejenerasyon. Ben burada çerçeve belli. Çerçevem çok net belli. Üzerine biraz çay döküldü. Kusuruma bakmayın, heyecanlanıyorum. Ajdar üzerine 3 haftadır burada biz çalışmalarımızı yürütüyoruz. Buradaki bilimsel arkadaşlarla. Bir de sizin stüdyodaki konunuza lan. Annene söyleyeceklerim var benim. İyi dinlesin beni o kadın. Ha, burada sözü var elimde. Kapı gibi. Hande Yener işte. Yazıyor Hande Yener. Kapı gibi sözü var. Okuyorum sözü, iyi dinle ben şimdi. Bak da ne hangisi şeymiş, dejenereymiş. Bak bakalım. Şarkının adı Deri Eldiven. Daha adı bile komik de devam edeyim dur. Beni bıraktığın koridor boştu. Buraya kadar çok güzel değil mi? Bak şimdi. Uzandığım yer cilalı. Al başka belayı işte ya, bu ne ya? Ne bu? Uzandığım yer cilalı ne? Tutacak bir şey de yok. Giymişim seni. Bunları ben kafamdan atmıyorum, burada yaz. Bunları ben hayal gücümle uydurmuyorum. Burada yazıyor bunlar. Hepsi bunların şarkı sözü. Devam var. Her hareketim üzerimde kalmış. O kadar uzun koridorda böyle sensiz böyle saf. Ben burada seni bekleyen bomboş bir deri eldiven. Ya. Ya bu be. Artık da ya. Hıkıdık tık be. Artık bu ne? Bu şarkı sözüm bunlar ya. Bunu şarkı sözü diyorsan Ajdar'ın müzikalitesini, Ajdar'ın sound'unu, Ajdar'ın içinde bulunduğu bütün o müzikal background'unu, arka doluluğunu yadsımayacaksın. Bugün Ajdar makine mühendisi. Soruyorum bakalım Hande Yener hangi mühendislikten bitirmiş? Hangi mühendislikten bitirmiş Hande Yener? Soruyorum ben ona. Bana bunun cevabını versin ya. Mühendislik bitirmiş mi bitirmemiş mi? Bitirmiş mi bitirmemiş mi? Bitirmiş mi bitirmemiş mi? Bana bunu anlatsın. Ama bugün Ajdar'ın çok anlamlı sözleri var. Burada bakınız. Çikitamus.
Herkesin dilinde olan şarkı. Bence yani bir kendine derdi, ben sanatçının derdi olanını severim. Bir derdi olacak sanatçının. Yani gençlerin kötü yönde etkilenmemesi gerekiyor. Bu şarkıları dinlerken çok güzel şeyler yazıyor burada. Bakın söze bak. Şurup gibiyim şurup, turp gibiyim turp turp. Ben ateş, sen barut. Öptüm seni şap şup şap şup. Çikita mus mus mus. Çikita mus mus mus. Hep çiki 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 çikita çiki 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 çik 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 çikita çikita mus mus mus. Çikita mus mus mus. Ah aşk gibiyim aşk aşk mus gibiyim mus mus. Çikita mus mus mus. Çikita mus mus mus. Aşk gibiyim aşk aşk mus gibiyim mus mus. Çikita mus mus mus. Şimdi bu şarkı adamı oynatıyor. Bir de Hande Yener'inkine bakalım. Hep beraber Hande Yenerin şarkı sözüne bakalım. Bak şarkı sözü var. Aşkın ateşi yakarmış ateşi, duydunuz mu aşkın ateşi? Hangi ateşle yanmayı dilerdin bilmeyene söyle, ne denilmiş, çiğmiş, ha ha. Ya uh be! Uy, ya bak artık ya. Artık be! Batılılaşın, kendinize ait mizahınızı geliştirin, kendinize ait background'unuzu geliştirin. Bak Ajdar'a kafanın ortaya kazıttı. Kimde var başka? Kimde var başka Ajdar'ın saç modelinden? Ama Hande Yenerin o bize yutturmaya çalıştığı kedi kadın Halle Berry tarafından zamanında yapıldı. Yani Halle Berry'den kedi kadını çalıp buraya gelip uygulama bize. Bize özgün uygula. Bize efendim yani uygulayacağın şey senin kedi kadın değil. Bize ayı kadın uygula, ayı kadın yok ki bizde. Ayı kadın uygula, öküz kadın uygula, efendim mesela deve kadın uygula. Hulk ol, Süpermen ol, efendim mesela Frankenstein ol, bir şey ol ya. Ama kedi kadın olma bana artık, biliyorum Halle Berry yapıyor. Bana artık kedi kadın olma. Bu yok artık. Tövbe. Hakikaten be. Hadi gidin. Ha bu arada iyi akşamlar diliyorum. Gelecek hafta bu karıyı bulacağım. Bu karıya hastayım. Hilary Duff. Bunun gerek şeyleri, bunun bu portre fotoğrafı arkada şu anda benim gördüğüm kısımda size de şöyle has göstereyim. Bunun böyle göğsünün döndüğü bir yer var. Oraya bayılıyorum. Yani bu kadını da şu an bulursanız bizim bu çalışma odasına yolla asistan olarak. Bunu ben alırım. Halle Berry'e de selamlar olsun. Bayılıyorum. Evet.